Oh.
Arka.
Arada bak ayağım çok rahat oynuyor şu anda.
Yat lan oğlum. Yat oğlum aşağı.
Yatayım oğlum aşağı.
Arkadaşlar çok zor.
Oh, çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Vurma. Ah.
Efe yüzünden atabiliriz artık değil mi?
Ha, aynen aynen.
Gözün için. Gözün için.
Ağzını iyice kapat fermuarını.
Aynen. Gelmez şu anda hiç. Hiç gelmez. Mükemmel. Gömülüyorum. Arkadaşlar gömülüyorum. Sesim geliyor mu? Geliyor mu sesim?
Geliyor bize.
Gelmiyor Efe.
Yemin et.
Gelmiyor.
Orada mı?
Efe.
Ha.
Ben işte
Efe.
Ha.
Alo.
Ha.
Sesin gelmiyor.
Anne geliyor mu? Aa, yalancı.
Efe. Efe.
Ne?
Efe.
Allah bağırma.
Oğlum. Konuşmuyor ya.
Ha, konuşmuyorum.
İnat yapıyor var ya kesin orada.
Aha.
evet, inat yapıyor gerçekten.
Burnum arkadaşlar sadece burun olarak kalacağım birazdan. Ha, nefes alabiliyorum en azından.
Nefes atabiliyor musun?
Ben de biraz yardım ettim arada. Hadi yeter, üşüyecek, çıkartalım.
Üşümüyorum.
Ay Efe yüzünü niye kapattın çocuğun?
<laughs> Evet çok güzel gözüküyorsun burada. <laughs> Sesin de gelmemeye başlıyor.
Evet.
Nefes alamaz ya, hayır.
Alabiliyor musun?
Alıyorum alıyorum da bastırmayın.
Tamam alıyormuş nefes.
Hadi hadi. Tamam mı artık? Şu ayaklarına da koyun hadi, biraz daha hızlı.
Alıyorum. Anne üşümüyorum.
Geleneksel şaka yaptın oğlum böyle.
<laughs> Birini korkutsak değil mi?
Korkutayım mı?
Bilmem, birini bulursak avlamaya, korkutmak için olabilir.
Burada kimse yok.
<laughs> Evet. Hadi bakalım gel, çık çık şimdi, hadi yeter, tamam üşüdün.
Hayır anne. Durayım.
Hadi gel oğlum gel, korkuyorum. <laughs> Çık.
Hayır hayır.
Çocuğumu istiyorum.
Efe meditasyon yapıyor Gülüş teyze.
<laughs> Ya çocuğumu istiyorum ben.
Meditasyon. Ben rahatım, ben rahatım.
Ya gel, duyamıyorum seni, çık ya.
Rahatım. Aa! Kim atladı?
Hadi gidelim o zaman. Bırakalım bunu, gidelim.
Hadi. Hadi gidiyoruz.
<laughs>
Dondu.
Efe bak.
İçim dondu. Çok üşüdüm. Çok üşüdüm içeride.
Efe gel.
Çok o zaman.
Üşümeye başladın mı? Doğru söyle.
No.
Doğru söyle.
Vallahi üşümüyorum.
Hadi gömün. KEREM de yatmış ya.
Sonra da Kerem gömüyor.
<laughs> Oğlum hayırdır? Şezlong'da mı güneşleniyor?
Var ya sana şey diyeyim mi? Bu gökyüzünü izlemek çok eğlenceli.
Değil mi?
Ben de kendimi gömüyorum.
Kuşlar geçiyor.
Aha KEREM de gömülüyor burada.
Heh.
Arda.
Bu arada bayağı batıyor yani. Şaka maka değil. Aşağı gömdükçe gömülüyor.
Anne yardım et.
Efe ne kadarım gömüldü?
Şöyle.
Üzerine koysana Efe. Seri şekilde atarsan olur.
Anne yardım et.
Dur oğlum dur. Edeceğim. Ha baba geliyor, yaşasın.
Yok mu Arda?
Hayır. Ayaklarımı hareket ettirebiliyorum Efe.
Ayaklarını kapat, ayaklarını.
Biliyorum.
Bak Kerem kendini gömdü sen onu yapana kadar ya.
Ama Arda'nın boyu daha uzun Kerem'den.
Hadi.
Baba.
Evet işte Şenol geldi ve iş nasıl bak hızlandı. Hadi Şenol.
Pink oldu.
Sen de özellikle yüzüne yüzüne atıyorsun ha çocuğun.
Oha. Tamam baba buralarıma da.
Hızlı hızlı ayaklarına da at hadi. Bak babam bitirdi bile onu. Hop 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 hadi.
Bebek olduğu için.
Koy kafanı yere.
Baba hayır. Ya baba ben çıkayım.
Kafanın altını dolduralım.
Ya baba.
Hadi.
Oh sırtına yastık da yaptı.
Ne?
<laughs>
Şu an mı? Çek tamam.
Hadi Arda'ya at da hevesini alsın. İyice kapanmak istiyor Şenol. Şuradan hızlı hızlı üzerine. Seri.
Hadi ikra bizi dışında.
İşte bu hadi. Kapat kapat kapat. At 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 hızlı at. Ayaklarına at hadi Efe. Hadi.
Dedi.
Yüzünü niye şey yaptınız çocuğun?
Oğlum ilk defa
Gözlük var.
Kapansın mı?
Öyle istiyorlar. Ayaklarına da yap. Hah yok oldu işte. Tamam.
Şurada bir delik oldu.
Hadi çık Arda. Çık.
Dur, bastırma.
Arda çık. Çık.
güzeldi.
<laughs> Bayağı iyi.
Hadi gelin çocuklar.
Hadi iglo'ya şimdi.
Burada bir çocuk var.
<laughs>
Çocuk kimin çocuğu? Bak bakayım.
Membadaki benimki.
Çıkılmıyor da.
Çıkamazsın. Çıkmaya çalış hadi. Hadi hadi hadi.
Hadi bakalım.
Hadi. Çık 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 çık.
Hadi. Kar altında kalmak böyle bir şey demek ki.
Hadi. İnanmıyorum hadi. Uğraş hadi.
Hadi.
Vay çıkamıyor çocuk.
Hadi. Hadi.
<laughs> Çık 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 çık. Kurtuldu sonunda. Süper.
Karla mücadelesi.
Anne.
Süper.
Ne?
Baba bak yanlış yapıyorum bak.
Şimdi Kerem'de sıra.
Şöyle yapacağım. Üstüne vuracağım.
Kerem'ime bakın siz.
Düzleşmesi için. Ben de böyle yaparsam yani.
Arkadaşlar ben gömülmek istedim, gömülüyorum. Şu anda altımı bilmiyorum. Altımda ne var? Örümcek vardır. Örümcek zaten.
Yaşamıyor.
He, ölmüştür. Karıncalar ölmüş.
Ben bu. Vay yeter.
Baba yetmez.
Ya yeter.
Dur.
Yetmez yetmez.
Tamam dur.
Az oldu.
Gözüne gelmesin Şenol.
Gözüne gelmez, sen dert etme.
Tamam.
Tamam yeter.
Hadi bakalım çık şimdi.
Hayır çıkma.
Bekle.
Hadi Efe Kerem. Süper. Süper süper süper.
Bir saniyede düştü resmen.
Evet. Hadi bakalım.
Ben seni... Ay. Arkadaşlar geliyorum. Evet.
Çok güzel geldi.